Böyle böyle son tura 100 puan farkla gidiyoruz.
Son tura geldik be.
Alkışlarınızla. Haydi bakalım.
Evet, geldik son tura. Puanlar da inanılmaz yakın. 5000 puandayız ve 4900 puandasınız. Enteresan bir durum.
Gerçekten çok çekişmeli. Bakalım finale kim gidecek? Ben de heyecanlıyım. Bizim gitmemiz için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım buyurun.
Hadi bakalım buyurun.
Buyurun bakalım.
Hadi bakalım bizdeyiz. Biz de başlıyoruz. İki sorumuz var bu sefer sadece. İlk sorumuzu soracağım.
Tamam.
Cevaplar 250 puan önemli bu sefer. Konsantre olalım.
Oo, bayağı yüksek.
Çok yüksek puanlar arkadaşlar.
Bayağı yüksek.
Hadi.
Evet.
Bir tane cevap bile çok önemli bir noktada.
Burada oyunu
Tamam.
Pas diyoruz bilmeyince hızlı.
vermeyelim burada.
Bir düşünün. Evet. Hemen pas pas demeyin. Bir düşünün, bir sallayın bol bol. Tek tek cevap vermeyi unutmayalım. Sırası olan söylesin. Aklıma geldi deyin.
Oradan bir gol yedik, evet.
Öyle pas geçelim.
Bir gol yedik.
Hazırız. Gelsin bakalım sorumuz. Nokta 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 bir dergi türüdür. Dergileri bir düşünün. Ne dergisi olur? Gelsin baş harfler. Buyurunuz, başladık.
Pas.
Magazin, magazin.
Magazin.
Moda.
Moda. Süper.
Pas.
Pas. Pınar.
Yerel.
Yerel.
Mutfak.
Mutfak.
Aa.
Geldi yemek. Tamam, devam.
Pas.
Spor.
Spor. Gayet güzel gidiyoruz.
Pas.
Mutfak.
Mutfak dedik.
Çocuk.
Çocuk. Süpersin Pınar. Çok çok güzel. Hadi.
Pas.
Ev.
Ev. Çeşitlerin hepsini düşünün. Sendeyiz Melda.
Pas.
Pas.
Müzik, müzik dergisi.
Müzik. Sen de Pınar.
Evlilik.
Evlilik.
Hadi bilelim be. Hadi arkadaşlar.
Pas.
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 Sen de Tarık.
Eğlence.
Eğlence dedik.
Evet.
Değil. Tamam. Güzel bildik ama 5 tane bildik.
Çok yeni açtı.
Mühendis, makine.
Puan farkı.
Onu söylediler olmadı.
5.
Mimarlık olabilir, ekonomi olabilir.
Ekonomiyi söyledi.
Mimarlık da olur.
Evet.
Yok olmaz.
Önce emin olduğumuzdan başlıyoruz.
Tamam.
Gülsüm buyur.
Diyorum. Ekonomi.
Ekonomi. Bravo. Çok önemli. Bir tane daha.
Bir şey bulduk yani, bir şey var ama bence o değildir.
Bu çıkacak bakalım.
Olsun. Söyle artık ne yapalım?
Biraz daha düşünme vaktim yok.
Yok.
Mimar.
Mimarlık. Gülüp eğlendiğimiz
Mizah.
Aa, mizah.
Güzel.
Mizah.
mizah dergisi oldu.
Daha.
Güzel dergi.
Ben bir de gülünce falan dedim kesin mizah diyecek. Böyle güldü ya şeyde öyle dedi ama olsun bir tane aldık. Çok kritik bir 250 puan düşünün.
Ama bir tane bizden aldılar abi. Bizim de onlardan almamız lazım.
Evet.
O yüzden şimdi böyle sizden çok iyi performansla öne geçmenizi bekliyorum.
Aynen öyle. Bizim onlardan anlamamız.
Çok heyecanlıyım gerçekten. Gelsin sorumuz.
Nokta nokta kimlik kontrolü yapılan bir yerdir. Nerede kimlik gösteriyoruz? Nerede bizden kimlik istiyorlar? Öyle düşünün. Gelsin cevaplar. Süremiz başladı.
Havalimanı.
Havalimanı. Bravo.
Pas.
Pas.
Hastane.
Hastane. Çok iyi.
Pas.
Pas.
Banka.
Banka. Bravo.
Pas.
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 Sinem. Sinem pas dedi. Sen de tekrar. Kimliği nerede gösteriyoruz?
Pas.
Jessica, kimliğimizi nerede gösteririz?
Pas.
Karakol.
Karakol. Bravo.
Pas.
Böyle işte. Çok güzel.
Pas.
Pas dedi Sinem. Evet Gülsüm. Neresi olabilir? S ile. Nerede gösterirsin? Aile.
Pas.
Pas dedi.
Pas de.
Pas.
Askeriye.
Askeriye.
3, 2, 1, 0. Şimdi 10 saniye düşünme süremiz var. Güzel düşünelim. Burada 3 tane çalmak çok önemli.
Evet. Sınavlar olmaz.
Seçim.
Stadyum de. Stadyum olmaz. Seçim, sınav de tamam. Seçim, sınav.
Ama yer diyor, sınav yer değil ki.
Olur olur. Söylemiş olabilirler. Bir de A.
Evet. Süremiz bitti.
En emin olduğunuzu söyle. En emin. En.
En emin olduğumuz sınav.
Sınav. Bravo.
Diğeri de seçim.
Seçim çok mantıklı bu arada ama seçim bitti.
Heh.
Öteki neydi?
Oh be, bravo.
Bir şey var mı?
Tamam.
Stadyum var mı?
A neymiş? Çok merak ettim.
Stadyum var mı?
Nasıl yok ya? Askeriye. Stadyum varmış. Vay be.
Ya şurada harflere bakın bakın ya. Bayılacağım.
Askeriye mi?
Araba.
Söyle.
Adliye.
Adliye.
Adliye doğru.
6500 puana geldik ama çok kritik artık. Gerçekten çok kritik.
Çok kritik ya.
Evet ya.
Bizim son sorumuz.
Son sorulara geldik arkadaşlar.
Heyecanlandım.
Gerçekten heyecanlandım. Hadi. Bir cevaplık fark var. O yüzden full konsantrasyon.
Hadi bakalım.
Hadi beyler. Ragıp, dalma, hadi.
Hazır mısınız?
Dalma, nereye dalıyorsun?
Konsantre oluyoruz.
Hadi hazırız.
Hadi.
Ragıp.
Gelsin sorumuz. Bir psikolog seansında nokta nokta konuşulabilir. Psikoloğa gittiniz. Dertlerinizi anlatırken ne konuşuyorsunuz? Nelerden bahsediyorsunuz? Baş harfler gelsin. Süremiz başladı.
Takıntılar.
Takıntılar.
Pas.
Tarık.
İlişki.
İlişki. Pas. Ragıp.
Kabuslar.
Kabuslar. Rüyalar. Güzel Ragıp.
Pas. Pas.
Pas.
Aile hayatı.
Gayet güzel.
İş hayatı.
İş hayatı. Gayet güzel.
Çocukluk.
Çocukluk. Bravo. Çok çok güzel.
Çocuğu bulmuşum dokuyor.
Pas. Tarık. Gittiniz, ne anlatıyorsunuz? Pas. Pınar. Psikolog seanslarında.
Bebeklik
Bebeklik. Sendeyiz. Güzel düşünün. Konsantre olun. Önemli, önemli puanlar bunlar.
Pas. Ben de.
Tarık. Psikolog. Tarık'tayız.
Pas değil, pas.
Pınar.
Pas.
Korku, korku.
Korkular.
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 Abi korkular nasıl yok ya?
Aa.
Tamam, okey. Sorun yok. 4 tane.
Korkular nasıl yok?
Psikolog.
Şuradan bir tane alın, bir tane alın be.
Tamam.
Evet. Çok emin misin ya? Tamam dedim, beni korkutma bak şurada kaç tane var.
Evet, Unutmayayım bir dakika.
Evet.
Tamam, hemen söyleyeyim.
Evet, son bir yaptınız mı? Herkes okey mi?
Evet. Tamam.
Evet.
Tamam, söylüyorum.
Söyle.
Bilinçaltı.
Bilinçaltı.
Bravo.
Aynı eliz. Bravo be, çok iyi.
Travmalar.
Travma. Hadi be. Ya helal olsun.
Korkular.
Dedik söyledik ya.
Ha.
Korkular. Olsun. İki tane bildik. Helal olsun be size. Helal olsun. Biz mutluyuz. Çok mutluyuz. Çok gerginiz. K, ne bu? K ne?
850 puan var arada.
Bilen var mı?
Klostrofobi mi? K ne olur?
Kaygılar.
Kaygılar. Kaygıymış.
Zaten başı.
Travmayı niye söylemedin?
Aşk acısı.
Arkadaşlar 4 bilsek öne geçiyoruz. 5 bilirsek karşı taraf iki tanesini bilemezse yine finale gidiyoruz. 6 bilirsek zaten gidiyoruz. Bence full yapıp şov yapalım. Bir de 5000 puan alıp şey yapalım. Hadi. Hadi çok iyi hadi. Hadi buraya kadar getirdik. Kurban olduklarım ne olur ya. <laughs> Hazır mısınız? Geliyor soru bak.
Hazır.
Hadi bakalım.
Haydi. Gelsin sorumuz. İş görüşmelerinde bahsi geçen konulardan biri nokta nokta noktadır. İş görüşmelerinde neleri konuşurlar? Ne sorarız? Ne olur? Gelsin cevaplar. Süremiz başladı.
<laughs> Çok zor. Pas.
Pas dedi.
Çalışma saatleri.
Çalışma saatleri. Bravo.
Maaş.
Maaş. Bravo.
İş tecrübesi.
İş tecrübesi. Sana helal olsun.
Jessica'ya bak ya.
Evet.
Ve pas.
Pas.
Eğitim durumu.
Eğitim durumu. Helal olsun be.
Pas.
Pas. Dur.
Pas dedi.
Ha.
Tamam söyle.
Evlilik durumu diyeceğim.
Evlilik durumu. Tamam sen de Jessica. Jessica.
İş tecrübesi.
İş tecrübesi. Evet. Sen de Hasan.
Dil.
Dil bilgisi. Çok güzel.
Pas.
Helal olsun.
Bir tane daha.
Pas.
İş taktikleri.
İş taktikleri. Jessica. Bir tane verin be.
İkisini bilirsek biz finaldeyiz bak.
Evet. İki tane kaldı. Süre kritik burada.
Harflere bakın.
Tanımı. R ne?
Evet.
İş tanımı. Rütbe. R.
4, 3, 2, 1.
Ne olabilir ya? Bilmemiz lazım.
Evet. Alalım.
İşten baş.
Söylüyorum.
Evet.
Hadi bakalım.
İş tanımı.
İş tanımı. Bunu aldık. Bir tane daha söyleyeceğiz. R harfiyle başlayan iş görüşmelerinde
Dediğimi mi söyleyeceğiz? Başka var mı? Dediğimden başka.
Konuşamazlar artık. Artık konuşamazsın.
şeyler.
Tamam söyle.
Rütbe.
Ya rütbe.
Ne dedi? Rütbe mi?
Rütbe dedi.
Ya biz gidiyoruz finale. Helal olsun sana. Ya helal olsun size be. Ya helal olsun size ya. Helal olsun size. İşte bu ya.
Referans.
Referans ya.
Vay be.
Geçmiş olsun.
Ya Jessica sen kaç iş görüşmesine gittin de dördünü bildin ya.
Vallahi. Sana helal olsun be Jessica. Helal olsun.
Sana helal olsun ya. Çalışma saati, maaş.
Eğitim durumu.
Bu kıza burada neler yaşattılarsa <laughs> iş tanımı, eğitim durumu hepsine girdi ya.
Helal olsun.
Abi hiçbiri yurt dışından gelmiyor ya. Yalan bunların hepsi ya.
İnanılmaz <laughs> gerçekten inanılmaz diyorlar.
Yok abi öyle bir şey yok ya.
İnanılmaz ya. Cevap Ver Türkiye tarihinde ilk kez kazanmadım.
Gerçekten berbat. İlk kez kazanan Eser var.
Daha önce kazanmıştım ama çok büyük, çok eskiden kazanmıştım.
Ama çok eskiden.
Bayağıdır kazanmıyordum. Ama böyle bir geri dönüş çok yakıştı. BPM ekibine tebrik ediyoruz.
Tebrik ederiz.
Alkışlıyoruz. Şahane yarıştınız gerçekten.
Çok güzel yarıştınız. Bravo valla, bravo. Tebrik ederiz. Teşekkürler, tebrik ederiz.